İlkokulda birlikler ve onlukları evimizde oyunlaştırma üzerine bir video çektik. Şimdi evimizde birlik ve onluk blokları bulamayabiliriz. Çok normal. Hangi oyun varsa evimizde onların bir tanesiyle birlikler ve onlukları somutlaştıracağız. Eğer evimizde turbo bardaklarımız, pratik bardaklarımız varsa veya plastik bardaklarla karton bardaklarımız varsa hızlı bir şekilde birlik ve onluk oyunu. Hedefimiz on iki. Bir onluk, iki birlik. Evet, bir onluk, iki birlik, on iki. Bu şekilde yarışma yaptırarak öğrencimize bunu öğretebiliriz. İkinci seçenek evimizdeki legolar. Bunlardan bir onluk, işte bir birlik, on bir bu gibi yapabiliriz. Yine diğer bir seçenek evimizdeki jengalar, denge oyunları. Bir onluk, evet bir onluk, üç birlik, on üç gibi evimizde çocuklarımıza gösterebiliriz. Yine aynı şekilde evimizde mangalamız vardır veya bu şekilde tane tane misketlerimiz olabilir. Bunlarla da bir onluk, üç birlik yapalım. Burası bir onluk, üç birlik veya iki onluk yapalım. on, iki onluk, üç birlik, yirmi üç gibi bunları somutlaştırabiliriz. Teşekkür ediyorum.